Birine gidin desen e, bugün bize belli değil. Kime ne diyeceksin? Hiç kimseye bir şey diyemezsin.
Görme engelli olarak tüm zorluklarla karşılaştık. Okumaya, yola gitmekte, ulaşımda, her konuda.
Büyükşehir Belediyesi sosyal belediyecilik faaliyetleri kapsamında verdiği hizmetlerle engelli bireylerin hayatlarını kolaylaştırmaya devam ediyor. Engelsiz hizmet aracıyla ulaşımda zorluk yaşayan engelli bireylerin hayatları kolaylaşıyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Engelli Hizmet Merkezi olarak ortopedik engelli, tekerlek sandalye olan ve görme engelli olan vatandaşlarımızı resmi kurumlara ücretsiz getirip götürüyoruz. Bir iki gün önceden arayıp bizi bilgilendiriyorlar.
Allah razı olsun. Büyükşehir Belediye'mizden arıyorum, randevumu alıyorum. Şu gün benim hastanede işim var diyor. Kapımdan alıyorlar, kapıma bırakıyorlar. Benim her şeyime yardımcı oluyor. Allah'ım zaval vermesin Muhittin Böceğimize.
Şimdi hanımla gittiğim zaman maaşımızı alıyoruz, elektrik su paralarımızı yatırıyoruz. İlgisine teşekkür ederim başkanımızın. Kardeşlerimden daha yakın geliyor şu an için.
Yararlanmak isteyen herkes Engelli Hizmet Merkezimize gelip raporlarıyla birlikte başvurularını yapabilirler.
Antalya için çalışıyoruz.